Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı surelerin faziletiyle ilgili bizlere hadis-i şerifler söylemiştir. Onlardan biri de Kul huvallahu ahad suresi hakkındadır. Şöyle buyuruyor. Kul huvallahu ahadun ta'dilu thuluthel Kur'an. Yani Kul huvallahu ahad suresi, bizim bildiğimiz İhlas suresi, Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyuruyor. Ne dersiniz aziz kardeşlerim? Bizler bu sureyi celileyi her gece 3 defa okumaya çalışalım. Yani en azından bir hatim okumuş gibi sevap kazanmaya gayret edelim. Bu sure-i celilenin aynı şekilde ilk fırsatta ne anlama geldiğine de bir tefsire bakarak öğrenmeye çalışalım. İhlas suresi Allah Azze ve Celle'nin uluhiyetiyle ilgilidir, ilahlığıyla ilgilidir kıymetli kardeşlerim. Aslında efendim Kafirun suresi yani müşrikliği, efendim şirki reddediyor. İhlas suresi de ispat ediyor. Yani La ilahe illallah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe deyince yani bütün şirklerin hepsini reddediyoruz. İllallah, ancak Allah Teala müstesnadır. Yani İhlas suresinde nedir? Burada efendim Allah Teala'nın uluhiyetini ispat vardır. Aziz kardeşlerim, inşallah bu sure-i celileyi her gece 3 defa okumaya çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.